Bir diğer notla devam ediyoruz. Özne olan topluluk ismi çoğul eki alıyorsa yüklem de alabilir. Herhangi bir anlatım bozukluğuna sebep olmaz. Aşağıdaki cümlelerin ikisini de aynı cümle olarak verdim. Birinde çokluk ekini kullandım, diğerinde kullanmadım. Baktığınızda ordular uzun süredir savaşıyor ve ordular uzun süredir savaşıyorlar derken herhangi bir anlatım bozukluğu yok. İki cümlem de doğrudur. Biz özne yüklem uyumsuzluğu dediğimizde dedik ki tekillik çoğulluk, kişi uyumu ve olumlu olumsuz uyumu şeklinde incelemeniz gerekir diye belirtmiştik. Tekillik çoğulluk uyumunu anlattık. Şimdi ise kişi uyumuna bir bakalım. Cümlede öznenin ifade ettiği şahıslarla yüklemin bildirdiği şahıs arasında bir uyum olmak zorunda. Bir cümlede ben sen, ben o, ben onlar gibi zamirler özne olduğunda yüklem birinci çoğul şahıs zamiri olan biz olmak zorunda. Yine bir cümlede sen o, sen siz, işte siz onlar gibi zamirler özne olduğunda ise yüklem ikinci çoğul şahıs olan siz olmak zorunda. Cümledeki yüklemlerin kişi yönünden uyuşmaması anlatım bozukluğu sebebidir. Lütfen unutmuyoruz. Örneklerime baktığımızda bu konuda siz bize güvenecek, biz de size yardım edeceğiz. Şimdi virgülle sıralanmış bir cümlem var. Güvenecek olan kim? Siz. Peki siz güvenecek mi deriz? Siz güveneceksiniz mi deriz? Bakın öznemle yüklemimin uyumsuz olduğu aşikar ortada. Lütfen bu tarz cümlelere dikkat. O haftaya bize gelecek, beraber sinemaya gidecektik. Şimdi o haftaya bize gelecekti, beraber sinemaya gidecektik demem gerekirken o haftaya bize gelecek, beraber sinemaya gidecektik dediğim için yine özne yüklem uyumsuzluğunu gördük. Son olarak özne yüklem uyumsuzluğunda olumlu olumsuz uyuma dikkat etmemiz gerekiyor. Türkçe'de bazı sözcükler olumlu iken bazıları olumsuz anlam verir. Mesela olumlu sözcükler olarak hepsi, tümü, herkes gibi sözcükleri sıralarken olumsuz sözcükler olarak hiçbiri, kimse, hiç kimse gibi sözcükleri sıralayabiliriz. Buna göre yüklemlerin de olumlu ve olumsuz çekimlenmesi gerekir. Örneklerime dikkat edecek olursak kimse gelmemiş, maça gitmiş. Gelmeyen kimse, tamam, ikisi de olumsuz. Maça gitmiş derken maça giden kimse mi?
Maça giden olumlu bir çekim ama herkes maça gitmiş demem gerekirken kimseyi ortak olarak kullanmışım. Bu yüzden özne yüklem olumsuzluğuna sebep olmuşum. Herkes ondan nefret ediyor. Yüzünü görmek istemiyordu. Hiç kimse yüzünü görmek istemiyordu veya kimse yüzünü görmek istemiyordu demem gerekiyor anlatım bozukluğuna yol açmamak için. Düşüncelerinde ısrarlı ama inatçı değildi. Düşüncelerinde ısrarlıydı ama inatçı değildi şeklinde söylemem lazım. Tereyağı sağlıklı ve yaşlı olmayan kimselerce yenmelidir. Şimdi tereyağı sağlıklı olmayan kimselerce mi yenmeli gençler? Tereyağı sağlıklı olan ve yaşlı olmayan kimselerce yenmelidir şeklinde cümlemi düzeltiyorum. Herkesin temiz olmasını ve yere hiçbir şey atmasını istemiyorum. Herkesin temiz olmasını istemiyorum mu? Ortak olarak mı söylemişim? Cümlemin doğrusu herkesin temiz olmasını istiyorum ve yere hiçbir şey atmasını istemiyorum şeklinde olmalıydı. Çalışkan ama girişken bir öğrenci değildi. Cümleme baktığınız zaman bağlaçla bağlanmış olan iki tane cümle görüyoruz. Çalışkan değildi şeklinde algılanıyor. Çalışkandı ama girişken bir öğrenci değildi şeklinde söylemem lazımdı benim cümlemi. Nesne yüklem uyumsuzluğu dediğimizde, şimdi biz anlatım bozukluğu olarak evet nesne yüklem uyumsuzluğu, işte dolaylı tümleç eksikliği veya edat tümleci eksikliği şeklinde yine anlatım bozukluklarına devam edeceğiz alt başlıklarla. Nesne eksikliği dediğimizde cümlede nesne olmadığında gerçekten bize normal gibi geliyor. Çünkü günlük hayatta konunun ilk başında da söylemiştim, sıkça anlatım bozukluğuna yer veriyoruz diye. Örneklerime baktığımızda daha net anlaşılacak aslında nesne yüklem uyumsuzluğu nasıl anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Bu konuda öğrenciler aralarında anlaşıp karar verecekler ve uygulayacaklar. Şimdi karar verecek olan kim? Öğrenciler. Öğrencilerim özne. Öğrenciler neye karar verecek veya neyi uygulayacak gençler? Aldıkları kararları uygulayacaklar şeklinde bir belirti yok cümlemde. İşte yüklemim bile nesnemin arasındaki uyumsuzluk bundan kaynaklanıyor. Söylenenlere hemen inanıyor ve her yerde savunuyordu.
İnanıyor yüklem, inanan kim o? O neye inanıyor? Söylenenlere dolaylı tümleç. Nasıl inanıyor? Hemen zarf tümleci. Tamam, birinci cümlemi inceledik. Ve her yerde savunuyordu. Savunuyordu yüklem, savunan kim? Yine o, ortak öznem. Nerede savunuyormuş? Her yerde. Dolaylı tümlecim. Neyi savunuyor? Söylenenleri savunduğunu aslında biz algılıyoruz. Fakat cümlemde yer almadığı için nesne yüklem uyumsuzluğu olarak karşımıza geliyor bu cümle. Kendisine bütün sınıf adına teşekkür eder ve tebrik ederim. Kimi tebrik ediyorum gençler? Kendisine mi? Kendisini tebrik ederim şeklinde belirtmesi gerekiyordu anlatım bozukluğuna yer açmamak için. Onlara niçin bu kadar yardım ediyor ve destekliyorsun? Onları destekliyorsun şeklinde söyleseydi anlatım bozukluğu olmayacaktı. Peki diyeceksiniz ki hocam ama biz anlıyoruz onları kastettiğini. Evet, anlayabiliriz ama cümlede yer verilmediği için anlatım bozukluğuna sebep olduğunu unutmuyoruz. Bu şekilde bir cümle karşınıza gelirse anlatım bozukluğu vardır ve anlatım bozukluğunun sebebi nesne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklı ya da nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğudur. Büyüklere gereken saygıyı göstermeli, büyükleri incitmemeliyiz şeklinde söylenmesi gereken cümlemde yine nesnemin olmaması dikkatinizi çekmiştir. Bize yardım edeceklerine inanıyor ve bekliyoruz. Ve onları bekliyoruz şeklinde söylemem lazımdı yine benim cümlemde anlatım bozukluğuna sebep olmamam için. Şimdi tümleç yanlışları dediğimizde zarf tümleci olabilir, dolaylı tümleç olabilir, edat tümleci olabilir. Bu tarz anlatım bozukluklarına dikkat ediyoruz. Kayaya yaklaşıyor muyuz yoksa uzaklaşıyor muyuz? Şimdi kayaya yaklaşıyor muyuz yoksa kayadan uzaklaşıyor muyuz demem gerekirken yine cümlemde verilmediğini görüyorsunuz. Bunun dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu olduğunu söylüyoruz. Öğrencileri teşvik etmeli, yüreklendirmeli, destek olmalıyız. Şimdi öğrencileri teşvik etmeli derken teşvik etmeli yüklem, kimi teşvik etmeli? Öğrencileri. Nesnem var. Yüreklendirmeli, kimi yüreklendirmeli? Öğrencileri. Tamam, bu da yine ortak nesne, herhangi bir sıkıntı yok. Destek olmalıyız derken öğrencileri destek olmalıyız diye bir tümleç oluyor mu gençler? Hayır. Onlara destek olmalıyız şeklinde söylenmesi gereken cümlede yine dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu olduğunu görüyoruz.
Öğrencileri rahat edecekleri odalara yerleştirmiş, bütün imkanları sağlamıştı. Kime bütün imkanları sağlamış? Öğrencilere ya da onlara şeklinde söylemem gerekiyordu. Yine dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğudur diye söylüyoruz. Duvarları kirletmek, yazı yazmak kesinlikle yasaktır. Duvarları kirletmek virgül yazı yazmak demiş. Yazıyı biz duvarlara yazıyoruz ama bunu belirtmemişiz. Bundan dolayı yine anlatım bozukluğu olduğunu